Resimlerinizi bekliyorum. Elfabe nedir hocam?
Evet, elfabe insanlığın kadim bilgilerinden yola çıkan bir bilgi olarak söylemiştim geçen programa çıktığımızda.
Evet.
Yani bu kişilerin yüz şeklinden, ellerinden, yürüyüşünden, hatta ayak şekline kadar pek çok şeyden ecdat ve insanlık çıkarımlarda bulunmuş. Yani bu bugünün bir eseri olan bu bilgi değil. Bunu net olarak söyleyebilirim. Hatta İsra suresinde kişi şakilesi üzerine iş yapar şeklinde bir ayeti kerime de var.
Ne demek hocam bu?
Yani bu yeryüzündeki misyonunuz neyse, yani yeryüzünde size mutlaka Allahu Teala'nın bir takdim ettiği bir program var. Size ait bir projesi var. Yani bu sizin şeklinize sindiriliyor. Yani yaptığınız işle sizin şekliniz örtüşüyor. Örtüşüyor ve bunu da anlayabilenler, basireti açık olan, feraseti açık olan insanlar da dıştan baktığı zaman anlıyor. Dıştan baktığı zaman anlıyor ve bu alimlerin tecrübesi de zaman içerisinde kitaplaştırılarak, işte nedir? Nesilden nesile aktarılarak e, ve bir takım soylarda da bu devam ederek günümüze kadar gelmiş. Yani geçmişimize baktığımız zaman yıldıznameler, ondan sonra marifetnameler, kıyafetnameler, pek çok eserde bunlar tek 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 yani yazılmış, özellikler, evsaflar belirtilmiş ve bugün de bu bilgilerden yola çıkarak hatta bizi inceleyen batıdaki pek çok işte istihbarat örgütlerinin, yine sosyolojik araştırma yapanların, fizyolojik araştırma yapanların bunların üzerinden yürüyerek bizim üzerimizde yaptığı tanımlamalarla bizi bir şekilde ne yapmışlar?
Hı hı.
Kontrol altına almışlar. Bu bizi bizle vurmuşlar sizin anlayacağınız.
Hı
Yani bizim ilimlerimizle vurmuşlar. Ha bunu geçmişte ne için kullanmış insanlık? Bir insanı tanırken, tanımlarken yanılmamak adına, yani yanılmamak adına, yani bir sınav sistemi yok. Herhangi bir işte mülakat yok, şey yok.
hı hı hı.
Bir bakışla bile o kişiden çıkacak potansiyeli, yapacaklarını, evsaflarına göre sınıflandırarak e, işe alıp almama veya iş yapıp yapmamayla ilgili ne var? E, planlamalar yapılmış. Hatta çok ilginçtir. Osmanlı'da meşhur yazar Şinasi hakkında olan bir şey vardır. Sakalları seyrek olduğu için kendisi e, marifteki bir göreve alınmamış memuriyete.
Hı. Yani çocuk hükmünde sanki görünüyor gibi.
Yani sakalının seyrekliğinden böyle çok ilginç şeyler var. Yine e, Eflatun biriyle görüşmek istediği zaman Yunan, Yunan filozofu, o kişinin önce bir tane portresi çizdirilirmiş, gelirmiş. Portreye bakarak dermiş ki bu adam görüşmeye değer veya değmez.
Hmm.
Oradan bile çıkarım yapıyor. Yani çok ilginçtir yani şeyle ilgili yine e, Hazreti Osman'ın ilgili ilginç bir şey vardır. Sahabelerden biri yanına geldiği zaman şöyle bir cümle kuruyor. Beni ziyarete gelenlerin arasında gözüyle zina yapan biri var. O anda o da sonrasında ifade ediyor ki gerçekten aklımdan öyle bir şey geçmişti ve bir hanımefendiye bakmıştım ve e, O anda Hazreti Osman Tarık'ın ferasetiyle o onu görüyor orada. Yani şey diyor, müminin firasetine korkun çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Yani firaset ilminin kökeni de, yani Arapçadan bugüne geçiş aşamasına baktığımız zaman kaft ilmi var ilk başta. Kaft ilmi. Kaft ilminin temelinde şu var. Yani e, bir çölde kaybolan bir insanın, bir şeyin izcilik anlamda, yani o kişinin ayak izlerinden, yürüyüş şeklinden, basışından, işte izinin derinliği gibi pek çok nitelikten o kişinin izini sürebilen kişilere kaft ilmine vakıf derlermiş.
Hatta öyle bir şey ki e, mesela yürüyenin e, işte deve mesela deve izini sürüyor.
Evet.
Bu devenin dişi mi erkek mi, hatta yüklü mü değil mi, yani hamile mi değil mi, e, bunu bile tespit ediyorlarmış. O kadar ileri boyutta o kaf dilimde e, derinleşmeler yaşanmış yani.
Evet. Hazreti Ömer de bunlardan bir tanesidir. Kaft, evet, kaft ilminde ileri gidenlerden bir tanesidir.
Hazreti Ömer Efendimiz, evet.
Daha sonra tabii ki bize doğru evrilirken kaft işte kıyafet ilmine isimlendirilmeye başlanıyor ve kıyafetnameler şeklinde de devam eden eserlerde de bu yoğunlaşıyor. Sonrası yıldıznamelerimizde, marifetnamelerimizde bunlar toplanıyor. Toplanıyor. Ya pek çok unsurla birleştiriyorlar buralarda da. Yani insanın el, yüz çizgileri kadar kaşı, gözü, burnu, saçı, yani bütün evsafları üzerinden değerlendirilerek kişiler ona göre hüküm veriliyor.
Yani mesela hocam işte burnunun şekli karşı tarafın e, nasıl bir anlayışa, nasıl bir zevke, nasıl bir e, mizaç yapısına sahip olduğu diyelim anlaşılıyor.
Ona göre.
İşte gözlerinin, göz çevresindeki işte çizgilerin vesaire. E, yani bunun için e, bu ilme sahip olmak herhalde yeterli diye, değil mi? Hani basiret diyoruz ama mümin basiretiyle, o iman nuruyla genel bir resmi görür. E, peki şunu merak ediyorum. Elfabe e, fal ile aynı mıdır? E, falcılık mıdır? E, bunu merak ediyorum.
Şimdi elfabe kesinlikle fal değildir. Bunun altını net olarak söylemek istiyorum. Çünkü elfabe kişilerin çizgileri üzerinden onun hayatıyla ilgili bir takım ipuçlarına ve bilgilere ulaşılıyor.
Hı hı.
Ve kişilerin de gerçek anlamda yaşadıkları çizgilerine yansıyor. Çizgilerine yansıyor. Hatta çok ilginçtir, ellerine baktığım kişilerden bir tanesinin e, hayat çizgisi üzerine çok büyük kopmalar var başlangıç noktasında.
Hı.
Dediğim zaman çocukluğunuzda büyük sıkıntılar yaşadınız. Evet dedi. Çok büyük sıkıntılar yaşadım. İşte annem babam ayrıldı. Bu hengame içerisinde kaldım. Ve gerçek anlamda çizgisine yansıdığını gördük. Mesela kader çizgisine bakıyorum. Kişiler planlamalarında eğer akame uğramış, böyle aksama olmuş ise kopmalar var. Veya işte yarı yolda bitiyor. Ama hayatın net olanların çizgilerinin net olduğunu ve derin olduğunu görüyorsunuz. Yani siz bunu toplum hayatında görürsünüz ki bir insan ne kadar fikirleri net, söylediğinizde güvenilir ve e, bu kişi Fazla fikirlerinden caymaz, bizi dolandırmaz. Pek çok böyle e, efsafı bir araya getirdiğimiz kişilere baktığınız zaman gerçek anlamda çizgileri net ve derin. Yani falla uzaktan yakından ilgisi yok. Ha bu arada Şimonya dediğimiz e, Roman kardeşlerimiz de bu ilimle ilgili de bir takım bilgileri var. Onu da söyleyeyim.
Peki hocam, e, şimdi şöyle bir fark mı var? Zaten falcılık biliyorsunuz yasaklanmış.
Tabii ki.
Yani e, hatta lanet değil mi?
Hı hı.
Eksenli bir e, şey var. Efendimizin bu konudaki e, ifadeleri var. E, falcılık gaybtan haber veriyor. Neyse o da ele bakıyor.
Evet.
Elfabe ilmine sahip olan da ele bakıyor.
Evet.
E, öbürü sen işte şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle yapman gerekiyor gibi sanki gayipten haber veriyormuş gibi bir hava içerisinde olduğundan ki gaybı da Allah'tan başka kimse bilmiyor. Burada falcılıkta bir yalan var yani.
Evet.
Ha onu tanıyorsa, onun hakkında biraz bilgiler almışsa, onunla ilgili birkaç doğru bir şeyler ifade ediyor ama arasına gayipten haber vermesi boyutuyla, yani işin içerisine yalan kattığından müminin de yalan konuşmaması gerekiyor.
Evet.
Bundan dolayı Efendimiz e, yasaklamış. Sanıyorum elfabede de var olan şeylerden bahsediyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur. Kişinin o anki halinden e, ve de geçmişiyle ilgili yansımalarını da görüyoruz. Hani bir evin duvarlarına çatlaklar, işte tavanındaki kiremitlerdeki dökülmeler. Bunları söylemek, o evin yani yıkılacağıyla ilgili gayipten haber vermek anlamına gelmez. Çünkü ev oradan çağırarak diyor ki ben yıkılacağım.
Ben yıkılacağım.
Aynen böyle de kişilerin de yani hayata dair tavırları, etvarlarının bileşkesi de ellerine düşüyor.
Hmm.
Ellerine düşüyor. Eğer ki dikkat etmezseniz diyorum şu hususta, yani şu kısmınıza, işte e, hayat planlarınıza sağlam sarılmazsanız bu şekilde tavsiye niteliğinde söylüyoruz biz. Gelecekte şöyle olacaksın, böyle olacaksın. Mesela kişinin hastalığı da eline düşüyor. Diyorum işte senin e, akciğerlerinde rahatsızlık var. Bu konuda dikkat etmen gerekiyor. Çünkü eline yansıyor. Biz burada bunu fal olarak söylemiyoruz zaten. Kişinin o anki elinde bulunan durumla ilgili bir çıkarımımızı söylüyoruz ve çoğu zaman da değil yüzde doksanın üzerine de örtüşüyor.
Evet. Evet. Ee, ben e, bu arada tabii e, biraz ayakta devam etmek istiyorum. Sevgili yönetmenim de bana müsaade ederse, e, yani ikimiz şurada ayakta genel görüntüde e, bunları ifade etsek olur mu acaba?
Olur.
Birkaç tane eli böyle ayakta bakalım. Bu arada şunu e, merak ediyor birisi, e, yani sormuş. Elfabe ilmini aile vaktinde neden konuşuyorsunuz? Ne alaka demişler. Bu soruya cevap verelim hocam.
Bu soruyu evet.
Yani aile vaktinde ne gerek var? Böyle bir ilmi konuşmanıza e, ben de merak ediyorum. Bakalım ne cevap vereceksiniz.
Peki
Çünkü benim birkaç kullanacağım cümle var.
tamam. Şöyle diyelim. Yani kişinin kendi tabii ki.
Bu arada özür dilerim. E, Lokman Yıldız Instagram adresine epey bir el düşmeye başladı. Haberiniz olsun. Bunlar hepsini yorumlamaya çalışacağız.
Ee, eyvah eyvah, evet. Bu arada e, takip ettikten sonra atanları atacağım. Bu arada onu da ifade etmiş olayım. E, bu da sevgili izleyenler, aile vaktinin gerçekten birey olmamız boyutuyla önemli bir mesaj. E, hem tekrar soruyorum o soruyu.
Aile vaktinde bu konuyu alma,
Aile vaktinde elfabe ilminin ne e, alakası var? Neden konuşuyorsunuz demiş birisi.
yani şöyle diyelim, insanın kendisi tanıması, tanımlaması, evladını tanıması ve tanımlaması kadar güzel ve özel bir şey var mı? Yok. Biz burada insanın kendini anlaması ve tanıması üzerine bir sistemden bahsediyoruz. Bir sistemden bahsediyoruz.
Evet.
Burada da yani e, Mehmet Ali Bulut Hocam çok ilginç bir şey var. Yolda diyor bir aileyle karşılaştım. Yanında bir çocuk götür. Çağırdım aileye. Özellikle dedim bak bu çocuğu şu evsaflardaki bir işle uğraştır. Çocuğun elini gördüm diyor. Özellikle bak size yalvarıyorum bunu bu şekilde yapın şeklinde söyledim. Ve ondan sonra da kaybolduk gittik diyor. Onlar da ayrı istikamete gitti. Yani siz çocuğunun potansiyelini, nelere vakıf olabileceğini, neleri başarabileceğinizi bilmeniz ne kadar önemli bir şey. Yine el yapınızla ilgili, sizin kendinizle ilgili işte aceleciliğiniz, işte kuruntularınız, şunlar bunların hepsini üst üste ben bunları niye yaşıyorum demeniz, fıtratıma niye bunlar var demenin aslında bir cevabını alıyorsunuz.
Evet.
Cevabını alıyorsunuz.
Evet. Ee, hocam e, şimdi e, karı kocanın e, birbirlerini tanımasından önce bence bir aile danışmanı olarak önce kendisini tanıması gerekiyor.
Tabii ki.
Yani karakterinin ne demek olduğunu, bu arada elimi size gösteriyorum. Ee, Allah selametini versin. Ee, Mehmet Ali Bulut hocamla bir program yapıyorduk. Bir hatıra olsun diye ifade ediyorum. E, program esnasında tabii işte e, elimiz kolumuz bir şekilde oynamış. Yani göz, görmüş yani kendisi. Program sonrasında kameraman arkadaşlar dedi ki hocam bizim elimize bakar mısınız falan dediler. Tabii konumuz kurbandı.
Evet.
Efendim yani hiç elfabe ile ilgili hiç konuşulmadı. Ondan sonra gençler tabii oturdular. Hocam onlara bakmaya başladı. Dedim hocam bana da bakar. Ben sana baktım dedi. Ben sana baktım dedi. Yani demek ki böyle yaparken o anda görmüş.
Evet.
Yani güzel bir cümleler kullandı da böyle çok da hoşuma gitmişti. Ee, tabii benim kendimi biliyor olmam, e, tavrımı, duruşumu, e, belki öfkemi, belki bedenimin varlığını, belki kabiliyetlerimin farkında olmam, karşı tarafa daha nasıl davranmam gerektiğini, nasıl iletişim kurmam gerektiğini e, ne vesile olacaktır. Onun için ben sevgili izleyenler elfabe ilminin gerçekten e, herkes tarafından böyle dikkate alınmasını, efendim el ve yüz çizgilerinin e, gerçekten kendisi için önemli haberler verdiğini, ipuçlar verdiğini e, düşünüyorum. Dolayısıyla e, sizin kendinizi, eşinizi ve çocuklarınızı, çocuğunuzun yapısını, karakterini, mizacını, e, efendim kabiliyetlerini fark etmeniz belki o çocuk için farklı bir tavır sergilemenize, farklı bir zemin